Türkiye'nin dış borç stoku açıklandı. Salgının ardından dış ticaret dengesi bozulmuş, cari açık rekor seviyeye çıkmışken dış borcun yaklaşık altı milyar dolar azaldığı ifade edildi. Türkiye'nin brüt dış borcu dört yüz otuz bir milyar dolar oldu.
Salgının ardından endekslerde ekonomi dibe vurdu. Devletin resmi istatistik kurumu pembe tablolar çizerken bu kez hazineden Türkiye'nin dış borcuna ilişkin veriler geldi. Hazine ve Maliye Bakanlığı yayımladığı istatistikle Türkiye'nin brüt dış borç stoğunun Ocak-Mart arası dönemde altı virgül altı milyar dolar azaldığını ifade etti. Cari dengenin kalmadığı, ekonomideki açığın on üç kat arttığı bir dönemde verilere göre Türkiye'nin brüt dış borç stoğu dört yüz otuz yedi milyar dolardan dört yüz otuz bir milyar dolara geriledi. Borcun milli geliri oranı ise yüzde elli altı virgül dokuz oldu. Verilerde özel sektörün dış borcu azalırken kamu borcuna borç katıyor. Özel sektörün dış borcu on yedi virgül yedi milyar dolar düşüşle iki yüz elli üç virgül beş milyar dolara gerilerken kamunun dış borcu on bir virgül iki milyar dolar artışla yüz altmış dokuz virgül iki milyar dolara ulaştı. Ancak hazine borçlanmaya doymuyor. Bakanlıkça iç borçlanma takvimi oluşturuldu bile. Ay ay borç oranları verildi. Buna göre devlet hazinesi Temmuz ayında yirmi yedi milyar lira, Ağustos'ta yirmi sekiz milyar lira, Eylül ayında ise yirmi dokuz milyar liralık iç borçlanmaya gidecek.